Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haya güzeldir ama kadındaki daha güzeldir. Çünkü kadın haya timsalidir, iffet abidesidir, öyle olması gerekir. Onun için Cenab-ı Allah ona değer vermiştir. Kadını saklamıştır. Kocasından veya mahreminden başkası görmesin diye ona tesettürü emretmiştir. Ya eyyühen nebiyyü kul li ezvacike ve benatike ve nisa'il mu'minine buyuruyor. Ey peygamber, hanımlarına, zevcelerine, kızlarına ve müminlerin hanımlarına söyle ki yudnine aleyhinne min celabibihinne. Namahreme görünecekleri zaman, yabancı bir erkeğe görünecekleri zaman veya sokağa çıkacakları zaman üzerlerine cilbaplarını alsınlar. Arapçada cilbabın tarifi tepeden tırnağa örtünen örtü demektir. İnsanın dış elbisesi, yani kendisini setreden şöyle bunun gibi böyle geniş, kadının vücut hatlarını belli etmeyecek, onun hiçbir azasını dışarıya vurmayacak şekilde onu saklayan, baştan aşağıya örten bir örtüdür cilbab. Bunu çiğneyen, bu emri çiğneyen, bu hududu çiğneyen, bu ayeti, Allah'ın bu emrini çiğnemiş demektir. Evet. Cenab-ı Allah örtüyü bu şekilde hanımlara, kadınlara iffet ve namuslarını korumak için bu şekilde emretmiştir. Niye? ذَٰلِكَ اَدْنَا اَنْ يُعْرَفْنَ فَلَا يُؤْذَيْنَ. İşte bu onlar için tanınmalarına vesile olur. Ha, bu gelen namuslu bir kadındır, iffetli bir kadındır. Şimdilerde pek az kesimlerden kalmış. Ha, ya bu hocanın hanımıdır, ya bir sofinin hanımıdır, ya şeyhin hanımıdır, ya mütedeyyin sağlam bir Müslümanın hanımıdır. Yine toplumumuzda yine öyle biliniyor değil mi? Ama kendisini açıp saçan, sere serpe sokaklara dökene kimse öyle nazarla bakmaz. Onlara haya ve iffet nazarıyla bakmaz kimse. Ya arkasına düşer, ya laf atar, ya incitir veya taciz eder. Ondan sonra toplum huzursuz olmaya başlar, toplumda anarşi sürmeye devam eder.